Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bunu da büyük ihtimalle part 2 halinde gelir. Şimdi huzur hesabındayız. Maden görevi aldım. Şunun sesini kısayım önce. Heh. Üstteki görevleri bitirdim. Şimdi şunu bitirdikten sonra hepsine bir göz açacağız. Sonra görev ekleyeceğim. Görev yok. Kasaba görevi var ama sabah yapmıştım onları. Şöyle hızlı bir şekilde bitireyim görevleri de. Yarına atarız. Part 2 halinde gelecek bu arada, tekrar söylüyorum. Bu arada bütün altı hesabı da kamyon görevini yaptım. Şeyden dolayı etkinlik vardı. Kişisel etkinlik bildiğiniz üzere. O yüzden şunları bir dolduralım, yerim yok. Şunları bir doldurayım. Tamam. 10 elması aldık. Evet, dünya çapındaki şeye ulaşırsak, herkes yaparsa birer tur hepsine kamyon aldım. Şunu bitireyim de anlatacağım. Tamam. Bunun kasabası var aslında. Buna kasaba alayım ben. Tamam mı? Ayarladım ben onu çünkü. Şöyle kasabayı alayım. Bir tane daha kasaba gelirse başkasını alırız. Zaten görevler şunları yaptım. Kasaba, kamyon, yardım, maden. Şimdi kasaba aldık. Bakayım kasaba ne durumda. Ben birkaç tane adam aldım buraya, ziyaretçi. Şöyle hızlı bir şekilde bitireyim. Dedim ha, buraya yardım etmiş biri, güzel. Şöyle kaç oldu? Parmaktan göremiyorum, kendi parmağımdan. Faiz. Faiz miydi onun adı, göremedim. Kaç oldu? 13. 17. 17, 17. 18'e çıkar mı? Çıkmadı. Buna da etmiş. Fiyas. Tamam. Şimdi kaç tane kaldı? Hizmet alan. Bunların hepsi tek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane var. Tamam, bunlar biter. 2 saat sonra burası biter. Tamam. Şimdi huzur 2'ye geçmeyeceğim. Çünkü onda hayvan besleme daha var. Şunun görevini bitireceğiz. Kamyon almayacağım çünkü elimde şey kalmadı, ürün. Bunun görevi de bitti. Bunlara yine görev aldığım zaman bitmeye yakın girerim. Karıştırıyorum arada, kusura bakmayın. Beynim yanıyor.
Altı hesabı da aynı anda yapmak zor. Bu arada bunun görevleri de böyle 3 tane almışız zaten daha. Tamam. Huzur 4 de bu. Huzur 5. Maden aldım. Hemen bunda da madeni yapayım. Ha, bunlar yetmeyecek ama. Ben maden alayım. Bunda 2 tur maden aldım o zaman ben galiba ya. Şimdi ben buna bir malzeme alıp geleyim. Şunları bitirelim. 42 mi oldu? 41. 6 hesabı da aynı anda bitirmeye çalışacağız bakalım. Şu an saat 8-9'a geliyor. 9.30'da olabilir. 10'da olabilir. Şunları bir doldurayım. 2 kamyon aldım. Onları hızlandırdım ben zaten. Hepsini bir yaptığım için uzun olacak diye şey yapmadım. Malzeme kalmadı bunda. Şurada bakın, bunu da girmişken göstereyim. 89'da 5 tane var. 10 tane de şey var. İnşallah yer vardır. Şöyle şundan da sat. Geri kalanını alırız zaten. Çünkü bunu da maden alırım büyük ihtimalle, bunu almadım. Ben de 3 tane sat. Bakayım. Evet, buna maden almamışız. Buna maden alırız. Huzur 6'da da besleme var. Şunları bir al. Bunlar yeter bence. Dediğim gibi şimdi onları bekledikten sonra ben görev bekleyeyim. Görev geldikten sonra da devam ederiz. Yetiştirebilirsem bunu da yetiştiririm ama büyük ihtimalle bunu yetiştiremem. Part 1 hazır bu arada. Kaç oldu lan? 93, 95, 97, 99. Tamam. Tamamdır. Şu an birinciyiz. İnşallah birincide devam ederiz. Tamam. Evet, ben buna kamyon alsam mı diye düşünüyorum da gerek var mı yok mu bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, görevler gelince ben tekrar geleyim. Duruma göre bakarız. Görüşürüz birazdan. Evet arkadaşlar, kasaba görevini de bitirdim. Bayağı yoruldum ya. Şöyle hemen bitirelim. Şu oyunun sesini kısayım bir de. Bir dakika. Şunu kapat. <coughs> 4 görev kaldı burada. Şunu maden alacağım. Tamam mı? Şimdi bitirdiğim görevleri önce bir bitirelim, sonra yukarıya tekrar çıkarız. Bunu da bitirdim. Buna bir daha şey alsak mı ya?
Bunu bir daha besleme alayım. Tamam, zaten burada teyzemiz çalışıyor bizim. O yaptıkça biz bunları yediririm. Buna ne lazım ama şimdi bunun ürünleri bitmiştir. Neyse, buna bir daha aldık. Görevlere en son bakarız. Bunu da yardım almışız. Şurada saç gelmiş. Oy. Şimdi de bitirelim. 4'te o. Yeni görevler gelince aldığım zaman ben geçerim zaten hesaplara. Huzur 4'e bakalım ne var. Maden. Hemen bunu bitireyim sizinle birlikte. Ötekilerin daha görevleri var çünkü. Şöyle. Bu hafta altısını birden yapıyoruz. Sabahtan beri uğraşıyorum. Saat 12 oldu. Artık bir videoyu likelarsınız herhalde. <laughs> Şöyle 42. Şimdi envanter dolu diyecek, al. Demese zaten şaşardım. Hemen oraya aktarırız onları, durun. Şunlar yeter inşallah lan. 59, 63, 67 bitti. Şöyle. Bir şey oldu, titredi bir şey. Şimdi sen doldun ya. Şunları hemen boşalt. Video uzun olmasın diye part 2 yaptık bunu, biliyorsunuz. Şimdi part 1'i atarım bu gece. Bunu da artık bakayım bitirirsek görevleri yüklemeye çalışırım. Şöyle 985. Tamam yeter. Bunu bitiririm ben. Bunları sonra ayarlarım. Bu huzur 4 hesabı bu arada. Oh. Bunda da 5 görev kaldı. 20 dakika sonra yeni görevler gelecek. Burada ne var? Burada 108 olmuş burası. 6 tam, şunları topla, yem atalım buraya. Bu arada böyle ikisini hepsini bir yere doldurmayın. İkisini ayrı ayrı yapın bilmeyenler için, bilenler zaten öyle yapıyordur. Şöyle burası tamam. Huzur 6'da da bunların 8 dakikası var. Belki bunu bitirmeye yakın almam videoya, bilmiyorum. Şimdi Enes'e geçelim. Enes Can'a. <laughs> Enes'e geçelim ne demek ya? Aa, bunlar yeter mi lan buraya? Neyse bakalım. Şöyle. Videoyu bayağı uğraştırıyor bu ya. Bir dahaki haftanın derbisine bakalım. Ona göre hepsini yine tek tek yaparız. Huzur 1'den başlar. Huzur 6'ya doğru gideriz.
Bu arada sesim yorgun gelebilir. Videolarda fark ediyorum. Modum yüksek başlıyor, sonra düşüyor. Zamanla. Tabi yoruluyorum tabi akşama kadar. Yapacak bir şey yok. Bizim mahalleli bir şeyler yazıyor ama şu an onlara bakamıyorum. Görevleri bitireyim diye. Sağ olsun hepsi yardımcı oluyor. 82 yeter inşallah bunlar. Yeter yeter. Burası ilk başlarda çok doluydu benim var ya, farkındaysanız. Hepsinde 20'şer 30'ar tane vardı. Bu da bitti. Neşe abladan aldım azıcık. Tamam. Şimdi burada ne yapıyoruz? Yine videoyu bitiriyoruz. Oy. Ben 20 dakika sonra video gelir. Belki bunu sabah kalkar yaparım, bilmiyorum. 3 tane görev kaldı. Şöyle göstereyim. Tamam arkadaşlar, şimdi görev gelince tekrar ben videoya giriş yaparım. Yine birazdan görüşürüz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ben unuttum videoya girmeyi. Şimdi maden almışım buraya ben. Kafam karıştı artık, ne yaptığımı bilmiyorum. Birkaç tanesi kaydıysa arada kusura bakmayın. 6 hesabında 6'sını yapıyoruz. Tam 54 tane görev. Galiba öyleydi. Tam hatırlamıyorum. Şöyle hesaplarım ben zaten. Sonu bitireyim. Yeni görevler alalım. Bunlar yeter inşallah. Maden malzemesi de kalmadı. Mahalledekiler de aldı şey. Maden görevi, onlara da verdim azıcık. 89, 93, 97 ve 100. 99. Niye 99 acaba? Bilginiz var mı bunda ya? Ay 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 ay. Şimdi bunu göre bekleyeceğiz mi? Kasabaya bakalım bakalım ne var ne yok. 16 tane diyor. Ben buraya kasaba alsam mı ki ya? Sabah biter bu zaten. Zaten bunu büyük ihtimalle yetiştiremeyeceğim part 2'yi. O yüzden hiç riske girmeden kasabaya alayım bunu. Tamam mı? Balık görevi diyor. 2 görev kaldı. Tamam. Şimdi şu huzura girelim. Çok pardon. Kendimi tanıtacağım bir ara. Onun videosunu da hazırlayacağım. Onu da bekleyin sabırsızlıkla. Şöyle bunu da bitirdik. Şimdi bunu ben şimdi ne yapacağım biliyor musunuz mu? Bakayım bakayım bakayım.
Evet arkadaşlar, şimdi bakalım balığa. Balık boş. Malzeme de var. O zaman ben bunu yine balık alıyorum. Ötekilere bakacağız. Daha ötekilerin görevi var. Huzur 3'te ne var? Aa, bunu bitirmişim, iyi. Kafam karışıyor arkadaşlar. Ne aldığımı bile hatırlamıyorum artık. Tamam. Ben güzel görev gelince tekrar alırım bunu. Şunları sileyim. Tamam. Huzur 4'e de geçelim. Huzur 5'te daha bitmedi çünkü onu bekliyorum. Huzur 6'yı bitirdik. Ya bunu da kasaba alıp bitirmişiz. Güzel. Çok güzel. Şu an birinci gidiyoruz ama bakalım, daha bizim görevler bitmedi kimsenin. Bunda 4 görev kaldı. Tamam. Huzur 5'te ne var? Bunda hayvan besliyoruz. Tamam. Huzur 6'da da kasaba aldım. Bunda da balık aldım. Evet. Şimdilik benden bu kadar. Benden bu kadar derken videoyu tekrar girmem için bu kadar. Görev gelince ben tekrar ötekilere bitmeye yakın girerim. Evet arkadaşlar, sonunda bütün görevleri bitirdim. Bir dakika, de sesi kapayayım. Tüm derbi görevlerini bitirdim. 2 günde tam 54 tane görev. Puanımızı da kaç yapmıştım ben? Şuradan bakayım o sırada. Bir dakika, hemen geliyorum. 17.280 puan yapmışız. Sadece tek başıma. Daha arkadaşlar yapıyor, ablalarım yapıyor derbi görevlerini. Ben de o sırada bunları bitirdim. Bu sefer bayağı zorladı beni. Tek tek yapsam belki bu kadar zorlanmazdım ama. Şöyle bunu da bitirelim. Şöyle hemen hızlıca bitirip videonun sonuna geleyim. Bunu da part 2 halinde açacaktım biliyorsunuz. Görevleri göstermedim size. Birkaç tane ben ekstra yaptım. Çünkü bayağı video uzun olmuş. Şöyle göstereyim. Yardım görevleri çok uğraştırdı beni ya. Gazete gez gez gez. Feleğim şaştı yemin ederim. Besleme aldım genellikle çoğunlukla. Yarına derbi görevleri kalmadı. Günlük işleri falan yaparız. Bir şeyler yaparız. Bulurum yapacak bir şey. Şöyle bunu da göstereyim. Görevler böyle. Bu huzur 4 değil mi? Huzur 5'i de şimdi bitirdim zaten. Bunu da kamyona bitmemiş lan. Hı, bitirelim.
Kişisel etkinlik vardı. Kamyon görevi, onu yaptım bu arada. Bahaneyle o yapıldı. Hiç malzemem kalmadı. Bu arada bayramın 4. gününde size küçük de olsa hediyelerim var. Takipte kalın. Bayramdan önce ben size zaten hatırlatırım onu. Güzel hediyeler sizlere vermek istiyorum. Haberiniz olsun. Şimdi ben sizin için ürün tutacağım. Bunu da bitirelim. Tamam. Bunun görevleri de böyle. Hediyeleri de zaten pazartesi günü toplayacağız. Bugün günlerden çarşamba. Daha açılmayan nallar var. Evet. Şimdilik benden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Huzurla kalın.